Baba beni yüklemesen iyiydi.
Ne kadar ne kadar olduğunu da bilmiyorum Zeynep.
Tamam, sen bir oku, sonra yüklemeyiz.
O zaman kahveyi gerekiyor.
Yıldızcık
Hı. Bayağı alışverişe gitmiş gibi olduk Zeynep şu anda.
topu büyük bir
Ha. <laughs> Bak bunlar da güzel. Ama bunu kullanmam.
dikkatle
Bak tezgeyi kullanmam. Neden dersen çünkü makinede
bir
D.
yapıyoruz ya kahveyi.
diğer yıldızlara
Bunun başında bekliyor. Onu demiyorum. Onu demiyorum hayatım.
taşırdı, taşıdı. Kırmızı top
Ben onu demiyorum. Kahve makinesi kullanıyoruz. Bunun başında bekliyorsun ya hani taştı taşacak diye.
ise heyecanla
Çünkü öyle zaman oluyor ya böyle. Buna gerek yok. Bir tane daha o zaman gömlekte Zeynep'in hatırası deyip sabahları benim kulağını çınlatırım.
etrafına ı il il iliyordu.
Bir daha şurayı.
İzliyordu.
Süper. Yıldızcık topu işaret ederek Ay Dede'ye sordu. Bu nedir Ay Dede? Ay Dede, güzel, cici lastik bir top. Bununla çocuklar oynarlar. Her çocuğun birkaç oyuncağı olur. Sıra sende. Evet.
Bu oyuncaklar içerisinde yalnızca top kız erkek ayrımı
Hatta bekle. Alo.
yapam
Ee, Ayşe Hanım, Serap Hanım.
yapmaz. Haydi haydi sen sen
Ana.
Sen.
Sizinki.
sen de topu al
İkiniz de konuşur musunuz bir?
arkadaşına
Ay şey Serap'ta sıkıntı var. Dur Serap'ı düşürüp yeniden alacağım.
ve oyna bir diyerek gülümsedi.
D. Süper. Durdur şimdi.
Şimdi arkadaşlar nasıl şimdi?
Ay Dede bu sevecen sözleri herkese duyuracak şekilde bağırarak söyledi. Evet.
Kırmızı kırmızı top Ay dedeyi çok sevdi.
Tamam.
Onun kendisini övmez övmesinde kı, kıvançla Kıvanç duydu du ama gururlanmadı.
Süper. Devam. Az kaldı. Şurada.
De
Çünkü
çün, çünkü yaşamda kendisinde daha güzel ve yararlı yaralı
yararlı
yararlı varlıkları
varlıkların.
ol ad il ec e in i biliyordu.
Tamam. Tut şimdi diğer tarafı ben okuyayım. Böyle düşüncelere dalmışken, kitabı düzgün tut okuyayım. Böyle düşüncelere dalmışken birden aklı başına geldi. Onlara yaklaştı. Neşe ile döndü. Kıvrıldı, durdu.
Yıldız çocuklar korkarak bir dir bir birlerine attılar.
Attılar.
Daha son
Da a değil bak oradaki. Da ha.
daha sonra kir ki ki kir mızı top neşeli
Hı. Hı. Kır. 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 Süper.
bir ke keler leb ek gidi yıldızdan
Gibi. Tamam.
yıldızdan yıldıza uçtu.
Durdu.
Durdu.
O sırada yeryüzünden bir insan gökyüzünü işaret ederek "Bakın, bakın bir yıldız kaydı, düşüyor işte" dedi.
Hmm.
Evet, sen de.
Oysa, oysa kırmızı top yıldızlarla şakalaşırken
Renklerine göre. Hı hı. Renklerine göre. On.
onların elinden
Elinden.
kaymayı den de den de denedi ve başardı. Çün, çünkü top buradan baş ba, dak d, daki dak da kaçmayı kafasına
Kafa.
kafa koy koymuştu.
Süper. Kırmızı top diğer yıldızlara yakalanmadan bulutların arasından yuvarlana yuvarlana dünyaya düştü. O yıldızları çok sevmişti ama dünyaya inmek onun için büyük bir mutluluktu. Bir kitabımızı daha bitirdik. Kaçı bitirdik? Kaçı bitirdik? Kaçıncı kitap?
Üç.
Kaça geçtik?
Üç.
Kaçı okuyacağız şimdi? Bravo. Öpücük gönder.
Hepinizi seviyorum. Goodbye.
Bye bye.